Dikkat edeceğiz. Dışarılardan falan hani laf atan olabilir. Taşkınlık olmasın. Cemaatimizde de olsun. Yabancı pankartlar olmasın. Evet, ben Hayrettin Güneş, DİTİB Germersheim Dernek Başkanıyım. Bizler 2016 yılından beri başladık bu projeye. Başlangıçta arsamızı almadan önce, tabii ki camimizin yanı oluyor bu arsa dediğim arsa. 2016 yılında arsayı almadan önce belediye, kaymakamlığa hem konuşaraktan hem de Bauvoranfrage yaparaktan pozitif yönde bir sonuç aldık. Hatta bize sonucunda bunun müsaademizi de verdiler. Temelimizi dahi attık, görüyorsunuz yerimiz boş burada. Temel atma törenimiz falan da oldu. Hepsini bitirdik ve sonradan belediyemiz kaymakamlığı mahkemeye verdi ki böyle böyle siz yanlış bir müsaade verdiniz diye. O gün bugün hukuki dayanağı olmayan konulardan dolayı bizi sudan bahanelerle 7 yıldan beri uğraştırıyorlar. Onun için biz de kendileriyle de konuşmaya da çalıştık. Ama fakat maalesef bir şey elde edemedik. Bizi buradan Industriegebiet'e atmak istiyorlar. Caminin bu konumda olmasını istemiyorlar. Göz önünde olmayacakmış cami. Görüşleri böyle. Ama bizler de diyoruz ki eğer bize başlangıçta müsaadesini verdiyseniz, bu da bizim hakkımızsa, Almanya'da da din özgürlüğü varsa, anayasaya göre de din özgürlüğümüz var. Biz de bu hakkımızı istiyoruz. Onun için de bugün hakkımızı kullanmak istiyoruz. İnşallah pozitif yönde de bizi etki yapar. Çünkü şu anki davamız da bizim eyalet mahkemesine gitti. Şu anda karar olaraktan daha verilmedi. Bu karar öncesinde bu girişimde bulunduk. Umuyoruz ki inşallah bu yürüyüşümüzden sonra da belediye başkanımız olsun, kaymakam olsun bu konuda bir adım atarlar, bize doğru gelirler. Mahkemeler de bunu göz önünde tutarlar, bizim huzursuz olduğumuzu, rahatsız olduğumuzu. İnşallah pozitif yönde bir cevap bekliyoruz. Yürüyüşü biz Germersheim olaraktan, DİTİB ailesi olaraktan tertip ettik. Ama tabii ki çevre cemiyetlerimize de başkanlarımıza davetiye çıkardık. Belki oradan da bize destek veren kardeşlerimiz, cemiyetlerimiz olacak. Sonuçta biz DİTİB olaraktan bir aileyiz. İnşallah onları da bekliyoruz.
Peki göçmen gruplardan size destekler var mı Germersheim'da?
Göçmen gruplar derken zaten camimizin cemaatinde Kosovalılar olsun, Bulgaristan'dan gelen Müslüman kardeşlerimiz olsun, tabii ki bunlar bize inşallah destek olurlar diye düşünüyoruz. Hatta ve hatta Arap camimiz var burada. O kardeşlerimiz de bize destek vereceklerini söylediler bu konuda.
Çünkü bu hepimiz elhamdülillah Müslümanız ve Müslümanın davası diye düşünüyoruz. Birlikte Paradeplatz'e gidip orada da mitingimizi, basın açıklamamızı duyurup evlerimize dağılacağız.
Günler burada DİTİB Germersheim Camii'nin yıllardan beri mücadelesi, hukuksal mücadelesi içerisinde bulunuyorlar. Bugün burada bütün Müslüman kardeşlerimizle DİTİB Germersheim ve Karlsruhe Merkez Cami olarak yönetim kurulu ve cemaati ile birlikte bu kardeşlerimizin yanında destekte olmak için burada bulunuyoruz. Gerçekten çok anormal bir durum. 7 sene önce alınan bir müsaadenin sebepsiz yerlerden geri alınması, inşaat projesinin durdurulması, 7 yıldan beri yapılan bu mücadelenin hala bir sonuca ulaşmaması demokratik için çok normal bir durum olmadığını görüyoruz. Biz de insani hukuksal mücadelesini vermek üzere burada bulunuyoruz bütün Müslümanlarla birlikte.
Bugün kardeş cemiyetimiz Germersheim'a destek amaçlı buradayız. Yıllardan beri projelerini sürdürüyorlar. Maalesef projeleri iptal edildi, Genehmigungları. Onun için buraya bugün destek için geldik.
Evet, şu an Germersheim merkezine doğru yürüyüşümüz ilerliyor. İnşallah oraya gittiğimizde de mitingimizi yapacağız, basın açıklamamızı yapacağız. İnşallah Rabbimden temennimiz bu vesileyle de hedefimize ulaşırız diye umuyoruz inşallah. Ve sesimizi duyurmuş oluyoruz. Demokratik hakkımızı, din özgürlüğü hakkımızı kullanmış oluruz inşallah.
Germersheim'de DİTİB camimize izin vermiyorlar yapmamıza. Onun için Mannheim'den geldim yürüyüşe katılmak için. Bu haksızlıktır. İbadetimizi engellememeleri lazım. Her cemaatin güzel bir camiye hakkı vardır yapmaya. Yönetim yapacağız diyor fakat belediyeden sorunlar çıkarıyorlarmış. Onun için de vatandaşlar sağ olsunlar, cumartesi demediler. Geldiler bol sayıda.
Vallahi anlatılacak çok şey var Yaşar abi. Sen izini veriyorsun. Ondan sonra iptal ediyorsun. Nerede görülmüş böyle bir şey ki? Yani privat olaraktan bir ev yaptığında dahil yani insan yani bu 7 yıl boyunca bir de biz burada demokratik ülkede yaşıyoruz. Yani özgürlüğümüz yani sonuçta biz buranın bir parçasıysak haliyle biz de istiyoruz yani. Ki bu cami yani 1970'li yıllarda Almanya'nın ilk derneklerinden, kurulan derneklerinden bir köklü dernek. Germersheim Camisi. Ve şu anda zaten yani mevcut cemaatimiz, derneğimizin olduğu yere biz yenisini istiyoruz. Yani biz olmayan bir şey istemiyoruz ki, olan bir şeyin yenisini istiyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala eşrefil murselin.
كما هذه الحلقة، هذه الجماعة يحتجون بالمسجد، يعني يبنى في المسجد في قرماسم، وهذه لازم يبنى في المسجد في قرماسم، لأن نحتاج المسجد في الوقت القادم. سيكون المسلمين كثار كثيرين ونحتاج لتوسيع المساجد. Auf Deutsch, ich hoffe, dass es uns genehmigt, hier eine große Moschee zu bauen für uns, weil wir haben Kinder und die werden inshallah alles Muslim und die werden viel Muslime sein und werden viel Deutsche werden Muslime inshallah und wir brauchen Platz. Und es wäre nicht schade für so eine neue Moschee zu bauen inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Evet, çimenliğe de inebiliriz maşallah. Cemaatimiz kalabalık arkadaşlar, sorun yoktur. İzdiham yapmayalım, dağılmayalım fazla.
رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عزيز عليكم ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين.
Teşkilatlarının temsilcileri bugün burada Germersheim'da yapılması gereken ve yıllardır türlü engellemelere maruz kaldığımız yeni ve modern cami projemizi dile getirmek için toplandık. Değerli kardeşlerim, cami cemaatimizin yarısından fazlası zaten Alman kimliği taşıyor. Kalorifer tesisatçısından tutun, elektrikçisi, doktor, fırıncı, iş insanı, polis ve bankacısına kadar birçok meslek sahibi var aramızda.
Bunların hepsi camimizin üyesi ve toplumun bir parçası olarak Germersheim'da yaşıyorlar. 35 yıl şu andaki yerimizde faaliyet göstermekteyiz. Camimiz şu andaki durumuyla yenilenmeye muhtaçtır. Dileğimiz yepyeni, modern, çağa uygun bir cami inşa etmektir. Yeni cami şehrimize ayrı bir güzellik katacak, kültürel anlamda toplumumuzu zenginleştirecektir. Bu dileğimizi zamanında belediye başkanı Sayın Şaile'ye ve kaymakam Sayın Doktor Brechtel'e sunduk. Görüşmelerimizde caminin yanındaki boş arsayı almamız önerildi. Arsamızı aldık, bürokratik işlemler bitti, inşaat izni aldık ve törenle temel attık. Bu projeyi gerçekleştirmek için bütün önerileri dikkate aldık. Ama anlayamadığımız bir sürü politik manevralarla ve ayak oyunlarıyla proje müsaademiz iptal edildi. Sayın Doktor Brechtel, Sayın Şaile, sizin göreviniz din özgürlüğünü ve cami yapımını teşvik etmektir. Engellemek değildir. Siz kendiniz bu projenin önemini vurguladınız ve desteklediniz. Neden aniden fikriniz değişti? Yeni bir cami yapılmasına karşı çıkmanızın sebebi nedir? Bizim komşularımızla hiçbir problemimiz yok. Germersheim'de yaşayan insanların da yeni bir cami yapımına karşı oldukları fikri gerçeği yansıtmıyor. Tam tersi, bir üniversite şehri olan Germersheim'da yeni camimiz çeşitli kültürler arasında bir köprü görevi üstlenecek ve kaynaşmayı sağlayacaktır. Camimiz şehrimizin tüm insanlarına hizmet eden bir yer olacaktır. Lütfen farklı inançta olan insanların ötekileştirmesine son verelim. Beraber çalışmanın yolları aransın. Müslümanlar bütün inanç gruplarına saygılıdırlar.
Şunu vurgulamak isterim ki biz Müslümanlar işimizle, çalışkanlığımızla, yardımseverliğimizle 10 yıllardır bu şehre hizmet ediyor. Onların biz Müslümanlardan uyum içinde yaşama katkı sağlamamızı istemeleri en tabi haklarıdır. Ama böyle önemli projeler engel haben mehrfach betont, wie wichtig das Projekt für sie ist und haben uns ihre Unterstützung zugesichert. Wieso hat sich Ihre Meinung zum Bau des Projektes plötzlich geändert? Was hat Sie bewegt, sich nun gegen den Neubau einer Moschee auszusprechen? Wir haben keinerlei Probleme mit unseren Nachbarn. Ihre Aussage über die Nachbarschaft, dass diese gegen den Neubau seien, können wir nicht nachvollziehen. Ebenso entbehrt es jeder Grundlage.
Merhabalar. Bu Germersheim'deki cami konusunda söylenecek çok şey var. Biz Müslümanların hakları her zaman bu konuda verilmiyor. Kendisi bizimle beraber bu ilk açılışa katılan belediye başkanı sözünde durmadı ve bizi buraya kadar ittiler. Yani diğer bütün din toplumları haklarını alıyorlar. Kiliselerini, sinagoglarını her şekilde yapıyorlar. Biz sadece şehrin içinde, şehrin göbeğinde olduğu için bizim haklarımızı vermiyorlar. Biz de bunun için protesto yaptık. İnşallah duyulmuştur. O sağır görme, sağır duymayan kulaklar bunları duyar. Haklarımıza kavuşuruz. Bunun için bütün Müslümanları, bütün arkadaşları, bütün herkesi, yani illa Türk olması değil, Arap olsun, Çerkez olsun, ne olursa olsun, Müslüman olsun, Müslüman olmayan da bile gelsin. Bizim kapımız herkese açık. Bu konuda biraz duyarlı olmaya davet ediyorum. Teşekkür ederim.
Kendimi kısaca tanıtayım. Ben Eisenberg'de kalıyorum ama bugün ismim Yücel Önder. Bugün burada inşallah Germersheim Camimizin yönetimine, burada yaşayan Müslümanlara destek olalım diye burada bulunuyoruz şu anda. Yani çok masum bir temennimiz, isteğimiz var. Bunu da demokratik haklarımızı kullanarak bir haksızlık olduğunu düşünerek destek olmaya çalışıyoruz. Yani sonuçta burada komşuluk ilişkilerimiz devam edecek. Aslında camilerimiz bir limandır. Yani insanların kurtuluşuna bir vesiledir. Tabii yer ve mekan olarak da bugünün İhtiyacımız doğrultusunda büyüyoruz, toplumumuz genişliyor. Bu anlamda da yeni yerlere, yeni mekanlara ihtiyaç var. Yetmediği için de Germersheim Derneğimizde bu çalışmayı başlattılar. Öncelikle hem Almanlar hem de burada yaşayanlar tebrik etmeleri lazım. Yani modern, güzel bir yere sahip oluyoruz diye. Çünkü bizim mimari özelliklerimizi görecekler. Orada o bölgede gerçekten güzellikleri yaşayacaklar. Ayrıca orada yetişen insanlarımız da hakikaten bu topluma faydalı olacaklar. Hiçbir kriminal herhangi bir olayın içerisinde yaşamayacaklar. Yani belki de biz kendimizi yeteri kadar bu konuda ifade edemedik. Olabilir. Onu da kabul ediyoruz. Yani inşallah bundan sonra da hakkımıza ne hayırlısıysa o olur. Destek veriyoruz. Camimiz yapılsın, her yerde güzel binalarımız olsun diye arkadaşlara ben Rabbimden kolaylıklar niyaz ediyorum.